Anne.
Ne anne?
Bak 25 25-28 Kasım tarihleri arası %50'ye varan indirimli diyor.
Hı?
Alalım mı? Bak bunlar indirimli şunlar. Şu da indirimli, o da.
Ne biliyorsun onun olduğunu?
Bak onu da buraya yapmışlar çünkü. 59 liraymış bir şey. Şu da 275 liraymış. Bu ne?
Hadi yürü.
Anne, burada telefonlar var.
Gel kızım, telefonunu yapacağım.
Fare var, fare. Bilgisayar faresi var. Aa, bu. Değil mi? Çok güzel.
Ne, hikaye mi? Hadi çek Melisa.
Bu hikaye değil de. Ne? Hamurcunun Morty. Hamurcunun Morty.
Hadi gel. Ha, Ayhan Azat'a süt alacağım Melisa. Sütlere bakalım bir.
Kaç tane alacağım?
26.
Anne, iki mi?
Bak burada indirimli sütler var. Gel Torku'nun. Şu dörtlüyü alalım. Hadi yürü.
Hadi yürü. Hamurcunun Morty. Anne.
Ey anne.
Hani telefonda bir çocuk, küçücük Ayhan kadar çocuk adamın birisinin evinde değilsin diyor ya.
Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Dert verip de derman aratmasın. Herkeslerin cuması mübarek olsun. Bugün günlerden cuma. Beni soracak olursanız arkadaşlar, bugün sabah erkenden kayınvalidemgile gittik. Kahvaltımızı orada yaptık canlar. Gülağaç pazarına gidecektik. Annem de sabahleyin çocukları okula gönderince gel kahvaltıyı burada yapalım dedi. Ben de Melisa ile Medine'yi okula gönderdim. Kayınvalidemgile gittik Ayhan Azat'la beraber. Kahvaltımızı orada yaptık arkadaşlar. Ondan sonra Perşembe pazarına gittik. Annemgile gittiğimde de arkadaşlar eltimin, kayınvalidemin morali biraz bozuktu. Niye derseniz canlarım, biliyorsunuz ben o gün, dün müydü? Evet, bugün akşam onlardaydım, video çektim biliyorsunuz.
Eltim kameraya çıkmak istemedi ve kameranın önünden gelip geçerken eltim de çıktı. İzleyicilerim de onu gördü. Eltim hakkında bayağı bir yorum yapılmış arkadaşlar. Ben yorumun bayağı 2-3 tanesini görmemiştim. Sabah erkenden gittiğimde eltim ağlıyordu. Niye ağlıyorsun dedim. Benim hakkımda dedi yorumlar yapılmış dedi ve sen onu görmedin, silmedin dedi. Bilmem yorumlarda şöyle yazıyormuş. Ayşegül eltini, eltisi Ayşegül'ün tırnağı bile olamaz. Eltisi çirkin, şöyle böyle diye. Arkadaşlar lütfen böyle yorumlar yapmayalım. İyi de olsa kötü de olsa o benim eltim. Sonuçta biz bir aileyiz. Tabii siz de benim canımsınız, ciğerimsiniz. Biz de bir YouTube aile olduk. İnşallah daha da büyüyeceğiz sizlerin sayesinde. Ama sizden lütfen rica ediyorum. Eltim hakkında veyahut da bir başkası hakkında böyle yorumlar yapmayın canlarım. Sizden çok çok rica ediyorum gerçekten. Çünkü kadın çok üzülmüş böyle yorumlar yapılıyor diye. Doğrusunu söylemek gerekirse arkadaşlar ben de üzüldüm. Niye derseniz herkeslere saygı duyarım arkadaşlar. Belki eşi kıskanıyordur, belki izin vermiyordur. Bir de benim kaynımın huyu çok değişik. Öyle kameraya falan çıkmasın arkadaşlar izin vermiyor. Ben de saygı duyarım, çıkmasın.
Annem kafamı sakız yapıştırıyor.
Ben böyle bir şey söylemek istedim canlar. Sizden tek ricam lütfen arkadaşlar böyle kötü yorumlar yapmayalım. Biz iyi de olsa kötü de olsa biz bir aileyiz. Böyle yorumlar yapılmış arkadaşlar. Ben onu silmemiştim. Sabahleyin eltim öyle diyordu. Sen o yorumları silmedin diye. Ben de görmedim dedim. Yani arkadaşlar insan ne bileyim ben, Allah insana ahlak güzelliği versin, iç güzelliği versin. Yani dış güzellik hiç önemli değil. Benim eltimden hiçbir şikayetim yok. Yani gittim mesela dört dörtlük ağırlar beni yenge yenge diye hiç önümden geçmez. Ayhan Azat. Yapma oğlum. Böylelikle arkadaşlar biraz moralimiz bozuldu sabahleyin. Şöyle neler almışız canlar. Ben şöyle bir sayayım. Öteki odada da poşet vardı, onu bir getireyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir göstereyim be neler almışız. Bugün hava acayip soğuktu arkadaşlar. Kayınvalidemle gittik Gülağacımızın pazarına biraz gezdik. Oradan gelince de ne yaptık? Bir patates koyduk düdükle. Patates salatası yaptık. Yemeğimizi falan yedik. Çayımızı içtik. Kayınvalidem evine gitti. Ben de buraları toparladım. Şöyle bir makine turfülü aldım arkadaşlar. Makine turfülümüz bitmişti.
Şöyle bir makarna aldım. Şöyle bir şehriye aldım. Şöyle bir tuz. Şöyle iki paket bir şeker aldım. Şekeri torbayla alacaktım arkadaşlar ama o bizim alışveriş yaptığımız Gulaş'ta ben sürekli alışveriş yaptığım bir market vardı. Orası da kapalıymış. Oradan alacaktım. Kayınvalidem de ta buradan dedi şekeri nasıl götürecek dedi. Köyden alalım dedi. Ben de almadım. Artık sonra alırım. Şöyle bir çay aldım canlar. <coughs> Bu arada bu boğazım acayip açıyor arkadaşlar. Herhalde gıcık olacağım. Şöyle bir soda aldım. Şöyle bir çorba. 4-5 paket Ayhan Azat'a. Şöyle bir kuşburnu aldım arkadaşlar. Sarı kırmızı. Ben bunları çok seviyorum. Şöyle bir pul biber aldım arkadaşlar. Bende toz biber var ama pul biberim yoktu. Şöyle 15 TL'ye bir pul biber aldım. Medine, Melisa şöyle kendine nadıl almış. Şöyle bir yağ aldım arkadaşlar. 90 TL'ye. Yine şöyle 10 paket mi 15 paket mi makarna aldım arkadaşlar. Şöyle bir pirinç aldım. Yine şöyle bir şehriye. Şöyle bir kırmızı mercimek. Yine şöyle yağ aldım arkadaşlar. Bunlar indirime gelmiş. İndirime geldiğinden dolayı aldım. Şöyle 5 tane. Ayhan Azat'a şöyle süt aldım. 4 paket mi? 3 paket süt aldım. Şöyle Ayhan Azat'a bir leblebi aldım arkadaşlar.
Şöyle bir peynir bastırdım Gülağacımızın pazarında. Bu peynir 150 TL arkadaşlar. Normalde 180 TL'ydi. Bizim kısmımız olduğundan 150 TL'ye aldım. Şurada ne varmış bakalım. Şöyle yarım şinik fasulye aldım arkadaşlar. Yarım şinik aldım. Niye derseniz çünkü 2-5 kiloluk patlanan da evimde var. Şöyle bir fasulye aldım. Şöyle bir bulgur aldım. Şöyle bir de yarım şinik çorbalık aldım arkadaşlar. Biz kışın çorbalığı falan çok kullanıyor. Niye derseniz kısırı falan çok yapıyorum, köfteye falan. Bunları da görünce hoşuma gitti arkadaşlar. İki tane de bundan aldım. Bunların mavilisini de kayınvalidem aldı. Bunlara çay veyahut da şeker, bilmem şey, pirinç, kırmızı mercimek, bulgur falan çok güzel oluyor. Haftaya da gidersem 3-4 tane diye almayı düşünüyorum. Şöyle Ayhan Azat'a kayınvalidem 5 tane çorap aldı. Şöyle görüyorsunuz. 5 tane çorap. Bir de yeşillik poşeti aldıydım ya, marul, ondan sonra roka, soğan. Şöyle bir de salata tabağı aldım arkadaşlar. Ucuzluktan aldım bunu. Tanesi ne kadardı? 7,5 muydu? Vallahi 7,5 muydu? 5,5, 6 mıydı neydi? Öyle aldım canlar. Bugünkü alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Bugünkü alışverişimiz toplam arkadaşlar 800-900 milyon falan buldu. Gerçekten paranın hiç değeri yok. Paraya hiçbir şey etmiyor. 800-900 milyon harcadım oraya. Neyse canlar, ben bunları yerime yerleştireyim. Videomuzun devamında görüşürüz. Arkadaşlar ben aldığım malzemeleri yerine yerleştirdim canlar. Biliyorsunuz tirit yapmıştık. Bayağı da yağlıydı ördek. Yağlı olduğundan dolayı arkadaşlar ben tirit yaptım mı sanki her taraf yağının içinde yüzüyor gibi hissediyorum böyle. Ve ben şuraları bir silmek istiyorum canlar. Şöyle birlikte silelim güzelce. Sanki her taraf arkadaşlar şipil şipil yağ gibime geliyor. Yani içim buraları silmeden içim rahat etmeyecek. En iyisi sileyim. Mutfağımı tertemiz. Ondan sonra Medine'mle güzel bir kahve içelim. Medinem de bu arada bulaşıklarımızı yıkıyor.
Bugün analı kızlı mutfaktayız. Melisa da babaannesi gile gitti. Babaannesi gilde yatacakmış. Okuldan çıkınca oraya gitti. Şöyle suyumun içine de arkadaşlar çamaşır suyu döktüm. Biraz bulaşık deterjanı döktüm. Benim buraları silmeyince arkadaşlar içim rahat etmiyor vallahi. Kadınların işi ne? Temizlik, titizlik, bulaşık, yalaşık. İçini de silecektim ama arkadaşlar içini daha geçen hafta sildim. Bayağı bir hafta oldu. İçi daha temiz. Zaten bulaşıklarımızı da yıkayarak koyuyor içine. Onu da sonra koyun, temizleyin. Bu arada akşam ezanımız okunuyor arkadaşlar. Medine kollarını şey kızım. İyi topla. Medine'm de sen selam ver hadi abilerin abla. <laughs> Melisa olsaydı nasıl selam verirdi? Haydi kızım da sen selam ver. Abilerim, ablalarım merhaba, nasılsınız, iyi misiniz diye. Mete şu taraftan bir sandalye getir annem haydi. Bir üst taraflarını da sileyim şöyle. Güzelce. Ben de bulgurlarımızı yerine yerleştirdim arkadaşlar. Patlağımızı çektim. Bundan sonra çorbalarımızı çektim. Peynir patlağını boşaltacaktım ama zamanım olmadı. Onu da dolaba koyayım. Artık yarın boşaltırım. Onları poşetlere ayırırım. Koyarım yani. Dolabıma atarım arkadaşlar. Geçen sene de öyle yapmıştım. Sizler akşama ne pişiriyorsunuz ya arkadaşlar? Bana hangi şehirden yazıyorsunuz? Yorumda yazın. Ne pişiriyorsunuz onları yazın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum canlar.
Bol bol şeyinizi, like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle şuraya çıkayım da inşallah düşmem. Bismillahirrahmanirrahim. Çamaşır suyunda da içim bulanıyor. Katmayayım diyorum arkadaşlar. Yine de çamaşır susuz olmuyor. Yani her şeyin içine giriyor. Benim de çamaşır suyuna alerjim var. Yani çamaşır suyu kullandım mı biraz içimi bulandırıyor, başımı döndürüyor. Şöyle. Aman düşeceğim bir de. Biraz gidelim mi yine? Temizlik imanın yarısı arkadaşlar. Gerçekten temizlik olmadı mı hiçbir şey olmaz. Ben öyle ev dağınık, pasaklı ev oldu mu hiç hoşlanmam, hiç sevmem. Yani üstümde yük varmış gibi oluyor insan. Evin içine durdu mu insanın üstünde büyük bir yük var gibi rahatsız oluyor insan. Ben burayı silmeye devam edeyim arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz. Şöyle tertemiz sileyim buraları. Düşeceğim diye de vallahi ödüm siliyor.
Yavaş oluyor. Medine yanına gidelim. Çekilir yanına. Bu tarafa çekilelim. Bu tarafa yavaş oluyor. Evet. Ne? Tamam. Ne? Belli olmaz, bilmiyorum. Makinede nasıl ses çıkartıyor?
Şöyle bardak kalmış en sonunda.
Ne kalmış, bardak mı?
Tane bardak.
Mutfağımı da süpürdüm arkadaşlar. Bir dolaplarımın yüzü kaldı. Şöyle ben bunu da götüreyim.
Tamam. Suyu dökeyim mi?
Hangisini?
Bunu.
Dök dök.
Medine'm de iyi ki var arkadaşlar. Vallahi bana yarı yardımcı. Ben bulaşık yıkarsam o evi süpürüyor. Ben evi süpürürsem o bulaşık yıkıyor. Medine bak, makinenin içinde çamaşır vardı, onu unuttum, gördün mü?
Kocasalli kaynağından gelen sesli görüşme.
Telefon mu geldi?
Sana ruhum hasta kal
Kocasalli kaynağından gelen ses.
Yaktın ya, öteki zamanın kovası değişecek. Vallahi bacağım ağrıdı. Telefon geldi arkadaşlar. Videoyu kapatmak zorunda geldim. Aman kaldım. <laughs> Geldim biraz. <laughs> Vallahi Türkçeyi de unutuyorum ben iyice. Fidanmış arayan Fidan gelin. Şu dolabın da ömrü gitti ya arkadaşlar. Vallahi bu dolaba kaç sene oldu ne bileyim. Ta dedemin yaşlı herhalde. Şöyle Melisa'mın resmini de şuraya koyayım da. Medine şunun şeysi arkasından mıknatısı bak çekmiş, düşmüş. Dolabımızı tutmuyor. Şöyle şunun arasına sıkıştırayım da. Dursun. Ayhan ne zaman uyanacak, ne zaman akşamdan yatacaksa. Akşamdan uyudu kaldı kanepenin üstüne. Mama yaptım bir. Uyuyor şimdi Ayhan. Daha sorma arkadaşlar, sabahleyin de bir kaza geçirdim. Elimi görüyorsunuz. Sabahleyin sobanın kovasını değiştiriyordum. Odunu kırayım derken elimin şurasına vurdum şeye, keseri. Elimi vurmuştum keseri. Vallahi elimden bir kan aktı, bir kan aktı Medine. Melisa'ya gönderdim gayrı, bir yara bandı aldı geldi. Onu yapıştırdım. Kanı durdu. Nasıl sızladı.
Götürüyor mu anne bunu?
Sandalyeyi mi? Götür kızım götür.
Evet, takayım.
Baharatlı. Şeker. Çükürükümü de doldurayım, sobamın üzerine koyayım. Mutfağımı tertemiz temizledim arkadaşlar, görüyorsunuz. Dolaplarımın yüzünü falan hep sildim. Şöyle. Gerçekten silmeyince hiç içim rahat etmeyecekti. Medine'm de bulaşıklarımızı yıkadı. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Orada da yeşilliğimiz var. Sildik, süpürdük. O zaman ne diyelim canlar? Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada bol bol yorum yapmayı, kanalıma destek olmayı unutmayınız. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.